İnsanca çalışmak, insanca yaşamak istiyoruz. Giresun Doktor Ali Menekşe Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nin kıymetli sağlık emekçileri, değerli arkadaşlarım ve değerli basın mensupları. Biz acil serviste hemşire, poliklinikte sekreter, yoğun bakımda hasta bakıcı, servislerde temizlik personeli, ameliyathanede tekniker, atölyede teknisyen, bürolarda veri personeli, kliniklerde tekniker, teknisyeniz. Hastanenin tüm kurumun güvenliğini sağlayan güvenlik personeliyiz. Bu hastanenin her alanında biz varız. Milletimize layık olduğu hizmeti vermek için hastanelerde gece gündüz demeden çalışan sağlık işçileriyiz. Ülkede deprem olur, yangın olur, her türlü afette biz hep ön safta oluruz. Kış olur, şehre kar yağar, engelli hamile personele, personele kar tatili olur. O açıklamanın sonunda bir not. Sağlık çalışanları bu kapsamın dışındadır. Sağlık çalışanları hariç. Ülkede pandemi olur, pek çok iş kolu uzaktan çalışır, pek çok iş kolunda tatil olur. Altında bir not. Sağlık çalışanları bu kapsamın dışındadır. Sağlık çalışanları hariç biz pandemide alkışlanıp hakkını, hakkınız ödenmez denilip hakları ödenmeyen sağlık işçileriyiz. Değerli arkadaşlarım, bundan tam dört ay önce iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan kamu çerçeve anlaşma protokolü için altı yüz bin kamu işçisi adına teklifimizi İşveren Sendikası TÜHİS'e ilettik. Neydi bizim talebimiz? Taban ücretlerin brüt bin sekiz yüz liraya çekilerek üzerine ilk altı ay için yüzde elli zam ve refah payı. Haftalık çalışma süresinin kırk saate düşürülmesi, aile ve çocuk yardımı, iş primlerinin yükseltilerek sözleşmelere risk priminin konulması, gece zammının yükseltilmesi, teknik ve sorumluluk tazminatlarının sözleşmelere eklenmesi, eğitim ve kıdem farkı gibi yirmi bir maddelik talepte bulunduk. Taleplerimizin hepsi makul ve adil bir çalışma ortamını için gerekli taleplerdi. Geçen gün ekonomik krizin derinleştiği, hayat pahalılığının arttığı bu dönemde kamu işçileri olarak bizler en temel ihtiyaçlarımızı dahi karşılayamaz hale geldik.
Gıda fiyatları her gün artarken, kira bedelleri asgari ücretin üzerine çıkarken sizlere reva görülen bu zam teklifi ne hayat pahalılığına yakışmaktadır ne de insan onuruna. Ne zaman bu ülkede işçiye verilecek zam gündeme gelse birileri çıkıyor meydana, işçi şu kadar yüksek maaş alıyor, ayda yetmiş seksen bin kazanıyor demeye. İşte maaş bordromuz ortada. Bu ay otuz üç bin T L, otuz dört bin T L gibi ücretler yattı hesabımıza. Brüt, bizim brüt maaşlarımız bile o dediğiniz rakamların yanına dahi yanaşmıyor. Elimize geçmeden kazandığımızın yüzde dördünü S G K, yüzde yirmi yedisini gelir vergisi, yüzde birini işsizlik vergisi ve binde yedi yüz elli dokuzunu damga vergisi olmak üzere kazancımızın yarısını devlete geri iade ediyoruz. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle adaletsiz bir vergi sistemi yoktur. Vergide adalet istiyoruz diye aylardır haykırdık, kulak tıkadılar. Artık yeter, zordayız, geçinemiyoruz. Maaşlarımız eridi, alım gücümüz düştü, geçim derdimiz büyüdü. İşçinin sırtına yıkılan hayat pahalılığı yükü taşınamaz hale geldi. Bugün maaşlarımızda ay sonuna, sonunu getiremiyor, çocuklarımızın ihtiyaçları karşılayamıyoruz. Bir simidi bile hesaba katmadan alamaz hale geliyoruz. Pek çoğumuzun kredi kartı borçları ödenemeyecek hale geldi. Bankalar maaşlarımıza haciz koymak için sıraya girdi. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız her fırsatta daha güçlü bir Türkiye için doğum artış hızının artması gerektiğini ve her ailenin en az üç çocuk yapması gerektiğini vurguluyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu tespiti kesinlikle doğrudur. Ancak Sayın Cumhurbaşkanım karı koca çalıştığı halde bugün işçiler yoksulluk sınırı altında, altında maaş alıyor. İşçi anne çocuğundan en geç on aylıkken ayrılıp işine dönmek zorunda kalıyor. Bizi işçi memur diye ayıranlar çocuklarımızı da ayırdı. Bugün bir memurumuzun bebeği üç yaşına kadar annesinin yanında kalırken kadın işçimiz çocuğu on aylıkken işiyle çocuğu arasında tercih yapmak zorunda kalıyor. Bu bakanımız dünyayı çok iyi bildiğini söylüyor.
Evet, doğru söylüyor. Sayın Bakan dünyayı çok iyi tanıyor ama maalesef Türkiye'yi tanımıyor. Eğer bu ülkeyi tanısaydı açlık sınırının yirmi altı bin yüz on beş liraya, bir bekarın yaşama maliyeti otuz üç bin beş yüz seksen yedi lira, yoksulluk sınırının seksen beş bin altmış altı lira olduğu bu ülkede kamu işçilerine yüzde on altı ve en son yüzde on yedi zammı reva görmezdi. Eğer bu ülkeyi, bu ülkede yaşayan insanların geçim sıkıntısını bilseydi, şimşek hızıyla her geçen gün emekçilerin omuzlarındaki vergi yükünü artırmazdı. Sayın Bakan, tabandaki emekçiler ağır vergi altında ezildi, eridi. Şu vergiyi bir tavana yay, tavana yay ki bu, bu zamana kadar nimetten faydalananlar biraz da külfete katlansın. Bu zamana kadar her külfete katlananlar biraz da nimetten faydalansın. Değerli arkadaşlarım, Türk İş'e bağlı sendikaların yöneticileri, temsilcileri olarak binlerce, on sekiz, binlerce kişi olarak on sekiz Haziran Çarşamba günü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda yürüdük. Bakanlık önünde Türk İş olarak basın açıklaması yaptık. Adaletsizliğe haykırdık, işçi geçinemiyor dedik. Açık ve nettir. Teklif edilen sefalet ücretini kabul etmiyoruz. TÜİK'in gerçeklikten uzak sahte oranlarına göre değil, gerçek enflasyona göre zam istiyoruz. Vergide ve ücrette adalet istiyoruz. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Değerli arkadaşlarım, işçiyi görmezden gelen bu düzen artık değişmelidir. Hayat bu kadar pahalıysa maaşlar da insanca olmalıdır. Biz kamu işçileri insanca çalışmak ve insanca yaşamak istiyoruz. Kam altı yüz bin kamu işçisinin haklı isyanını duymaz, taleplerimize makul bir karşılık verilmezse emekten gelen gücümüzü, üretimden gelen gücümüzü hukuki ve meşru zeminde alanlarda hakkımızı almak için her türlü mücadeleyi üreteceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu mücadelesi, yaşasın Türk İş.